Merhabalar. Masraf merkezleri hesap planına yardımcı bir tablodur. Çeşitli gelir ve giderlerinizi hesap planı düzeninde detaylandırabilir ve gruplandırabilirsiniz. Şimdi masraf merkezlerini nasıl oluşturduğumuza bakalım. Masraf merkezi listesinde aynı hesap planı düzeninde kırılımlı olarak hesaplarınızı açabilirsiniz. Bu listede F dört ekle ile yeni kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi oluşturulmuş olan masraf merkezi kartını inceleyelim. Kodunu yazdıktan sonra açıklama alanını yazarak, isterseniz özel kodu, yetki kodu ve bütçe alanlarını doldurarak kaydet butonuyla kaydediyoruz. Şimdi masraf merkezine nasıl işlem girildiğine bakalım. Muhasebe fişleri ekranımızı açalım ve burada F dört ekle ile bir mahsur fişi ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra hesap kodu alanında hesap planımızdaki kodu girerek tutarımızı giriyoruz. Karşılık hesabı seçiyoruz. İlgili alanları doldurduktan sonra satırda masraf merkezini seçerek giderin ilgili masraf merkezine atılmasını sağlayabileceğiniz gibi alt tarafta bu gideri istediğiniz alanlara dağıtabilirsiniz. Ve bu şekilde oranlarıyla ve tutarlarıyla belirtmiş olduğunuz masraf merkezlerine bu gider dağılmış bulunmaktadır. Şimdi bu fişi kaydederek masraf merkezi listesinde gördüğünüz gibi ilgili alanlara belirttiğimiz rakamlarda tutarlar kaydedilmiş ve hesap planı gibi ana hesap toplamı da görüntülenmiştir. Ayrıca bu ekranda aynı hesap planında olduğu gibi tarih kombolarından tarih aralığı vererek o aralıktaki masraf merkezine ait hesaplamalarımızı görebiliriz. Yine bu ekranda bakiye kombosunda muhasebeyi seçtiğimizde alt taraftaki tutarlar muhasebe fişlerinden seçilen masraf merkezlerine ait bakiyeleri getirecektir. Ön muhasebe seçildiğinde ise ön muhasebe kayıtlarında seçilen masraf merkezi bakiyelerini bu ekrana getirecektir. Aynı şekilde hesap planı üzerinden de masraf merkezi filtresi verebilirsiniz. Biraz önce yapmış olduğumuz seçimi filtreleyerek burada masraf merkezine ait tutarlarımızı görebiliyoruz.